Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Kanalımızda çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün diyetisyen hocamızla beraber e, bazı konular üzerine değineceğiz. Genellikle sporcu beslenmesi üzerine değineceğiz. Yapılan genellikle yanlışlardan bahsedeceğiz. E, daha fazla lafı uzatmadan hemen diyetisyen hocama bırakayım, kendisini tanısın. Neler yapıyoruz, ne yapıyoruz burada, onlara değinsin. Hemen diyetisyen hocamız sizlerleyiz.
Diyetisyen Asiye Çağla Dellal. Ee, spor, bir yıldır bu spor salonunda çalışmaktayım. Ee, spor hocalarımızla, kişisel antrenörlerimizle birlikte e, onlar antrenman programlarını düzenlerken ben de beslenme ve diyet programlarını düzenliyorum. E, kilo almaya yönelik, kilo vermeye yönelik, kas gelişimine yönelik, e, yağ yakımına yönelik olarak programları düzenlemekteyim. Sporcu beslenmesi üzerine çalışıyorum genel olarak. Bunun üzerine işte tedavi sürecinde beslenme, işte sporcularda genel spor beslenmesi, takım sporlarında beslenme, e, bunların hepsi ayrı bir alan olarak görülmeli ve bu şekilde bakılmalı. E, sporcu beslenmesi uzmanlığı sertifikam da var. Aynı şekilde, bu şekilde.
Kısacası hocamız e, genellikle sporcuların özellikle e, beslenme alanına bilgisi bayağı iyi, gayet iyi. Bizim burada zaten hani aldığımız birebir öğrencilerimizle de hep daima beslenme programı için diyetisyen hocamıza yönlendiriyoruz. Burada genellikle vücut analizi ilk başta zaten videoda gördüğünüz cihazı çıkarıp normal günlük alması gereken kalori, kalori miktarı falan filan A'dan Z'ye hesaplayıp ona göre bir beslenme programı ayarlamış oluyor. Şimdi sizler için genellikle yapılan e, genel yanlışları için üç e, tane konu başlığı belirledik. Hocamla beraber bunu e, tartışacağız. Üzerine değineceğiz. Genellikle neler yapılması gerekiyor, doğru olan ne? Bunların üzerinde bir açıklamalarla sizlerle olacağız. Şimdi hocam ilk sorumla başlıyorum ben.
Tabii ki.
Şimdi genellikle antrenman öncesi ve sonrası özellikle biz sporcuların e, çok dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama dikkat etmeyenler, özellikle bunu e, diyet, diyette olanlar olsun, kilo almak isteyenler olsun, formda kalmak olanlar olsun, bunların neler yapması lazım?
Hı hı.
Kısaca bunlara bir değinebilir miyiz?
Ee, şu şekilde, e, formda belirli bir kalori, kalori hesabını normalde biz diyetisyenler yapıyoruz ama e, kendi kilosuna dikkat etme, etmek isteyenler için kalori hesabı yapmak e, çok doğru değil. Genel olarak sağlıklı besinleri seçip sağlıklı besinler üzerinden gitmek ve doğru besin seçimi yapmak çok önemli.
Hı hı.
E, antrenman öncesi genel olarak basit karbonhidrattan uzak durmalıyız. Yani e, kan şekerimizi hızlı yükselt, yükseltecek şekerli ürünlerden, karbonhidratlardan uzak durmalıyız.
Mesela hocam bunlar hangileri?
Mesela e, şekerli olan tüm paketli gıdalar da dahil olmak üzere e, meyve suyu, Çikolata, bu tarz gıdalardan antrenman öncesi uzak durmalıyız. Çünkü hızlı yükselen kan şekeri hızlı düşer ve antrenmanda yorgunluğa neden olur ve yeterli verimi alamayız antrenmanda.
İnsülin seviyesiyle alakalı bir konu zaten bu.
Evet, aynı şekilde mideyi bul- bulandırabilir.
Evet, kesinlikle.
Özellikle işte yarışmalara katılacak sporcular için bu daha önemli.
Hı hı.
Strese bağlı zaten bir mide bulanması yaşayacaklar. Bir de üzerine e, bunun basit karbonhidratın getirdiği bir mide bulantısı e, olmaması gerekiyor. Bu nedenle basit karbonhidrattan uzak durmalıyız e, antrenman öncesi. Antrenman öncesi laktozlu gıdalar mideyi rahatsız ediyor.
Süt ve süt ürünleri.
Süt ve süt ürünleri olarak bakalım. Yoğurt ve kefirde laktoz çok daha az ama genel olarak sütten direkt, e, e, laktozlu sütten direkt uzak durmalıyız.
Hı hı.
Antrenmandan bir buçuk iki saat önce bir ara öğün yapılmasını genel olarak öneriyoruz. E, son yapılan çalışmalar aç karnına e, antrenmana girmenin de yağ yakımını arttırdığı konusunda e, bizi bilgilendirse de şu an biz genel olarak e, bir buçuk iki saat sonra, yani ben öyle öneriyorum. Çünkü kan şekerinin çok düşmesini istemiyorum. Çünkü bu da performansı etkileyebiliyor. O yüzden e, protein, karbonhidrat e, birlikte bir öğün öneriyorum.
Kesinlikle. Ona biz de katılıyoruz.
Ee, ana öğün tarzı bir şey yapılacaksa sandviç, işte tavuk göğüslü bir sandviç olabilir ya da ton balıklı bir sandviç olabilir. Çok yağlı, kızartmalı olmayan besinler öneriyoruz. Kuru baklagilleri kesinlikle önermiyoruz antrenman öncesi mideyi rahatsız edebileceği için. Ee, genel olarak karbonhidrat, protein birlikte içeren ve karbonhidrat depolarımızı doldurabileceğimiz, yani antrenmana karbonhidrat depolarımızın tam olarak girebileceği öğünleri önermek istiyoruz genel olarak. Ee, bu şekilde antrenman öncesi.
Mesela biz de genellikle hocam, e, özellikle bodyciler, body camiası demeyeyim. E, pilav, lapa pilav, tavuk zaten vazgeçilmezimiz bizim.
Olabilir.
Hani genelde sporcuların, özellikle body ile uğraşan sporcuların e, normal pirinç, tavuk, yanına sebzesi, salatası falan filan oluyor genellikle.
Doğru. O ana öğün olarak evet çok doğru.
Ana öğün olarak güzel oluyor.
Evet o ama onu bir iki buçuk üç saat önceden yaparsak daha iyi olur tabii ki.
Kesinlikle. Aynen. Antrenman öncesinde e, yarım saat kaldı özellikle kahve içmeyi çok öneriyoruz. Kafein bakımından, performansınızı arttırma bakımından, özellikle pump bakımından gerçekten çok güzel oluyor.
Evet, biz de aynı şekilde.
E, antrenman önce, antrenman öncesinde hallettik diyelim.
Hı hı.
Antrenman öncesinde bunları aldık.
Kafeinle ilgili bir şey daha ekleyeyim. üç yüz miligramın altında kafein, kafein tükettiğiniz herhangi etkisini göremeyeceksiniz.
Tabii.
Bu nedenle, e, ya kafein tableti alabilirsiniz ya da üç yüz miligram filtre kahve, bir, e, bir orta boy filtre kahve içebilirsiniz. Ama Türk kahvesinde veya, e, atıyorum çok, e, sade bir kahvede, e, bu etkiyi tam olarak göremeyeceksiniz.
Hı hı.
Espresso'da vesaire göremeyeceksiniz. Bu nedenle, e, daha kafeini yüksek kahveler tercih edebiliriz.
Genelde gold sade kahveler oluyor.
Evet, aynen.
Şimdi antrenman sonrasında ne yemeliyiz? Şimdi biz insü- şey, e, glikojen depolarımız boşaldı.
Hı hı.
Artık vücut besin istiyor.
Evet.
Ver bana besin falan diyor. Biz şimdi ne yememiz lazım?
Şimdi genel olarak en çok yan-, e, yanıldığımız konuya geleyim ben burada.
Aha.
E, karbonhidrat konusunda, e, karbonhidrat depolarımız boşaldı. İlk, e, öncelikli, önceliğimiz karbonhidrat olmalı.
Hı hı.
Biz genelde hep şöyle söylüyoruz. Evet, proteinin de bir yeri var, olmalı.
E, protein sentezi için. Ama önceliğimiz karbonhidrat ve, e, spor öncesi almayacağımız basit, basit karbonhidratları biz spor son-, sonrası kesinlikle almalıyız. İşte bu ne olur? Normal bir birey için, yani gerçekten kas gelişimi, e, yaş-, yani normal, e, sağlıklı bir birey için konuşayım. E, muz tercih edebiliriz, herhangi bir meyve tercih edebiliriz, işte yanında süt, yoğurt grubu bir şey tercih edebiliriz. E, ama sporcular için daha işte, e, yüksek derecede sporcular için daha işte meyve suyu olabilir, karbonhidrat içecekleri olabilir, çok yüksek antrenmanlarda işte karbonhidrat içeren, e, sıvılar olabilir. Bu şekilde tercih edebiliriz.
Öğün olarak mesela ne yemeliyiz?
E, protein ana öğün olarak mı?
Hani mesela antrenman bitti.
Hı hı.
Tamam, sıvıyı alımı falan yaptık.
Evet.
Öğünü artık geleceğiz.
Tamam, karbonhidrat.
Hani glikojen depoları dolduracağız artık.
E, protein tavuk göğsü, işte hindi, e, protein kaynağı veya kırmızı et alıp yanına gene dediğimiz gibi pirinç, pirincin de glisemik indeksi yüksek.
Tamamıyla. Hı hı. Aha.
O yüzden oraya bir pirinç koyabiliriz. Gene süt, yoğurt grubu koyabiliriz demek isteğimiz yoksa.
Diyelim ki diyetteyiz. Tamam, diyetteyiz.
Hı hı.
Glisemik indeksi düşük bir gıdalar almamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu pirinç türlerinden hangisi olabilir hocam?
Ee, Yasmin değil mi?
Değil mi? Aynen, jasmine. Özellikle zaten hani ben de öneriyorum çok. Ee, kendi mesela mesaj yazan arkadaşlarımız olsun, D M'lerden yazanlar olsun, kendi öğrencilerim olsun. Özellikle diyetteyseniz jasmine pirinç ve esmer pirinci çok öneriyorum ben.
Hı hı.
Esmer de
Esmer pirinç şey hocam, ben baktım lif oranlarına, ne yazık ki, e, esmer pirinç dediğimiz şeye, e, renklendirici ek-, ekliyorlar. Bu nedenle ben çok, evet.
hadi ya. Kendimiz yapabiliyoruz mu onu?
<laughs> Kendimiz yapabiliyorsak belki.
<laughs> Kendimiz mesela olsun.
Ben baktım ama lif oranları aynı.
Ama jasmine pirinçli, jasmine pirinçli okeyiz.
Yani tercih edebiliriz, evet.
Zaten tadı da çok güzel. Gerçekten normal pirinci bile geçiyor. Yani ben daha çok söyleyeyim.
Hı hı. Tabii.
Jasmine pirinci bayılıyorum yani.
Hı hı.
Yanına yine e, diyelim de jasmine pirincimizi aldık. Ya da normal pirincimizi aldık.
Evet. Yani direkt, hı hı.
Etsel ürünümüz olarak da tavuk veyahut da hindi aldık.
Evet. Salata renkli bir salata, kesinlikle yeşil değil.
Yanına salata. Kesinlikle aynen.
E, işte havucu olur, işte pancar olur. Özellikle pancar sporcu beslenmesinde çok önemli bir besin.
Aynen, aynen. Evet evet kesinlikle.
Ona da geçelim. E, pancar çok önemli bir besin. Bir de meyve olarak ben kiraz, vişne türü meyveleri öneriyorum.
Hı hı hı.
Onlar da performansın arttırılmasına ve kas gelişiminde, kas hasarının önlenmesine çok iyi besinler.
Hı hı. Süper.
E, genel olarak renkli bir salata yapmaya öz-, özen gösterelim. Gene domates hocam likopen konusunda çok önemli. Biliyoruz sporcularda oksidatif <laughs> Salatada da olur.
Domates ben yiyemiyorum hocam ya. Sadece salatada yiyebiliyorum. Aynen. Böyle hapur hapur götüremiyorum yani, bende o yok.
Ee, bu nedenle. Hı hı. Tamam, sıkıntı değil.
Götüremeyen arkadaşlar da salatada bir şey öyle yapsın, kendisini kandırsın.
Evet, salataya vesaire ekleyelim. Yani böyle renkli gidelim.
Şimdi hocam şuna değinmek istiyorum.
Hı hı.
Özellikle diyette olan arkadaşlar.
Hı hı.
Akşam yatma kriz, yatmadan önce bir açlık krizlerine falan girmeye çalışıyorlar. Veyahut da akşam biz ne, ne yemeliyiz diyorlar. Bunu kilo alan da olsun, kilo veren de olsun.
Hı hı.
Hani akşam yatmadan önce, şimdi mide rahatsızlık olmaması için çok doldurmamamız lazım.
Hı hı.
Yedikten sonra hemen yatmamamız lazım değil mi?
Hı hı.
Ne yememiz lazım ki yattığımız zaman içimiz vicdanımız rahat olsun, vücudumuzu ileri verelim.
Normal bireyler için soruyoruz değil mi? Normal.
Aynen öyle. Normal birey kilo alma ve kilo vermede.
Ee, sağ. Hı hı.
Onları hafif değinelim biraz.
Hı hı. Tamam. Şimdi ben genel olarak şöyle, yatmadan iki saat önce besin tüketilmesini öneriyorum. Direkt yatmadan önce besin tüketmek ne yazık ki doğru olmuyor.
Kesinlikle. Aynen. Ana öğün olarak değil mi bu hocam?
Ana öğün olarak sadece spor yapan bayanlar için, Bir çalışma var bununla ilgili.
Aha, ana öğün olarak.
O da, eee, yoğurt tüketiminin kas yapımını arttırdığını, gece uyku boyunca kas yapımını arttırdığı üzerine. O da kazein etkisinden dolayı kaynaklı.
Hı hı, evet. Lor peyniri özellikle biz çok öneriyoruz, değil mi?
Lor peyniri de olabilir, evet. Eee, bunun üzerine bir çalışma var. Belki yoğurt tarzı bir şey tüketilebilir. Yoğurt gene uykunun da iyi, eee, olmasını, lor peyniri de gene uykunun da iyi olmasını sağladığı için, eee, hem stresi orada bir tık azaltır.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ama di-, eee, diğer türlü eğer bir meyve tüketeceksek yanına bir protein veya yağ kaynağı tüketmemiz gerekiyor. Gece iyi Şöyle dokuzdan sonra diye düşünmeyelim.
dokuzdan sonra meyve alımı yok diye biliyorum ben.
Yatmadan iki, yani herkesin yattığı süre.
Yatmadan iki saat önce.
E, meyve alımını şu şekilde söylüyorum ben. E, genelde bizim bireylerimiz işte akşam eve gelince meyve yeme taraftarı yemekten sonra.
Evet evet, özellikle yemekten sonra yapıyorlar.
Şimdi çok abartılmadan yenilebilir bir porsiyon, yani bir mandalina, ama bunun yanına ne yiyeceğimiz çok önemli.
Hı hı.
Sadece bir mandalina yediğimizde kan şekeri, işte insülin dengesizlikleri oluşuyor. O yüzden, e, ceviz, badem tüketirsek herhangi bir sıkıntı kalmıyor.
Süper olur. Aha.
Veya süt, yoğurt grubu tüketirsek bu kan şekerini dengelediği için herhangi bir sıkıntı kalmıyor. Sadece yanına ne yediğimiz önemli.
Şunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Ee, şimdi son öğünde, e, diyelim ki kilo alacağız ya da vereceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Son öğünü saat kaç aralığında yememiz gerekiyor? Normal mesela on bir on ikide uyuyan birisinden düşünelim.
Hı hı. on bir on ikide uyuyoruz.
Mesela
dokuz ideal oluyor genelde.
dokuz değil mi? dokuzda artık ana öğünü bitiriyoruz.
dokuz, sekiz buçuk, dokuz ana öğün bitiriyoruz genel olarak.
Aynen.
Yani evet, bu şekilde.
Ara öğünü oradan en son artık.
Hı hı.
Ara öğün küçük bir sadece vita-, şey, vitamin olarak, değerleri olarak yüksek olarak bir meyve.
Hı hı.
Yanına biraz yağ. O da, e, ha.
Olabilir. Eee, sadece yoğurt tüketilebilir. Zerdeçal, bu arada zerdeçalın da kas hasarını önleyici etkisi var. Muhakkak karabiberle birlikte içinde kurkuminin emilimini arttırmak için karabiberle birlikte öneriyoruz.
Hı hı.
Yoğurdunuza zerdeçal ve karabiber koyup işte akşam yatmadan önce gene yoğurdun içinde bu şekilde tüketebiliriz. Ceviz, fındık, badem, eee, kilo almada çok te-, pardon, kilo vermede çok tehlikelidir.
Kesinlikle.
Çünkü kalorileri çok yüksek. Sadece y-, em, yerinde tüketilmesi gereken besinler.
Aynen.
E, porsiyon kontrolüyle bunları tüketebiliriz. Vasa fıstık ezmesi tüketilebilir. Sporcular için, özellikle erkekler için fıstık ezmesi, e, testosteron hormonunun arttırılmasında da önemli.
Hı hı.
E, hı.
Peki şuna değinmek istiyorum. Şimdi bir öğüne oturduğumuz zaman ne kadar miktarda protein almamız gerekiyor?
Hı hı.
Veyahut da sonrasında ne kadar tüketmemiz gerekiyor?
Güzel, e, güzel bir soru.
Mesela.
Şimdi genelde sporcuların yaptığı hatalardan biri, işte üç yüz dört yüz gram bir oturuşta ben et yiyeyim. Hayır, bu şekilde değil. Biz bunu öğünlere bölmeliyiz. Yani ne kadar et yiyeceğimiz, ne kadar yumurta, işte peynir veya protein tüket-, e, olan herhangi bir gıda yiyebil-, yiyebileceğimiz önemli.
Kesinlikle.
Çünkü vücut kırk gram proteini, e, emiyor vücuda. kırk gram protein derken yanlış anlaşılmasın. kırk gram etten bahsetmiyorum. Etin içinde bulunan proteinden bahsediyorum.
Bak önemli bilgiler bunlar arkadaşlar.
Evet.
Dikkatli dinleyin.
O yüzden, e, ben genelde iki yüz gram üzerinde bir öğünde et vermiyorum. iki yüz grama kadar veriyorum ama mesela öğlen işte protein kaynağı veriyorum.
Hı hı.
E, akşam veriyorum, sabah veriyorum. O almamız gereken proteini, e, öğünlere bölersek, gene ara öğünler de dahil olmak üzere emilimi daha çok sağlıyoruz.
Kesinlikle.
E, ve kullanı-, kullanılabilirliği artıyor. O yüzden tek öğüne yüklenmek yerine ara öğünlere ve öğünlere de protein eklenmesi çok daha doğru.
Süpersiniz hocam. Şimdi son olarak bir sorum var.
Hı hı.
Özellikle diyetteki arkadaşlar, kilo vermek isteyen arkadaşlar.
Hı hı.
Genellikle Türkiye nüfusunda kilo vermek isteyenler daha çok artıyor.
Evet.
Şimdi Biz diyete girdik eyvallah. Bir öğün yaptık, iki öğün yaptık, belki bir günü açtık, diğer gününde bir açlık krizleri falan geliyor. Şimdi biz bu açlık krizlerini gidermek için ne tür beslenmeler yapmamız lazım, ne tür böyle kaçamaklar yapmamız lazım, özellikle neyi arttırma, neyi azaltmamız lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten psikolojik olarak da bitiyor bu iş.
Evet, evet.
Açlık krizlerinde ne yapmamız lazım hocam?
Şimdi ben önce şunları söyleyeyim. Önce kalorisizlere bir girelim.
Aha.
Mesela tarçın kan şekerini dengeler. Bana kalırsa diyette karaciğer problemimiz vesaire herhangi bir problemimiz yoksa tarçını koyalım.
Süper olur.
Hibiskus çayı kullanabiliriz. Gene kan şekerini dengelediği için açlıklı, açlık tokluk durumlarını çok iyi etkileyebiliyor.
Hı hı.
Açlık krizi hissettiğimizde ilk bakmamız gereken şey önce bir su içelim. Yani gerçekten susuz muyuz, aç mıyız?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir de şu önemli, uykusuz muyuz, aç mıyız? Yani uykusuzluk da açlık hissiyle karşılaştırılabiliyor.
Aynen. sekiz, yedi sekiz saatlik uyku dilimi gerçekten gerekli arkadaşlar.
Evet ve belirli saatlerde, yani on iki ile üç arası uyum-, uyuması gerekiyor.
Uyuması gerekiyor. Aynen. Çünkü büyüme hormonu falan filan artık hani vücudun onarımı o zaman sağ.
Kortizon, melatonin.
Aynen. Kesinlikle. O gün de o zaman sağlanıyor. Özellikle ben size zaten antrenmanda da normal günlük hayatınızda da kilo versiniz de vermesiniz de en az üç dört litre mutlaka mutlaka tüketin diyorum. Su gerçekten bizim hayatımızda çok önemli. Protein taşınmasında olsun, metabolizma zaten su.
Evet evet, Ka- kasların yüzde altmış yetmişi su. Su almadığımızda zaten kas gelişimi de ne yazık ki.
Aynen. Kesinlikle. O yüzden hani bu e, özellikle açlık krizlerinde su. Yani aç bir şey hissettiniz artık çikolata istiyorsunuz, şeker istiyor vücut. Suyu, suyu, suyu gömün abi.
Direkt su değil de <laughs> on dakika önce bir bakalım gerçekten aç mıyız? Çünkü susuzlukla veya uykusuzlukla açlık ka- karıştırılabiliyor.
Hı hı. Ama özellikle su.
Ee, özellikle su, evet.
<laughs> Özellikle su.
Çünkü uyku her, herkes uykusuz olmuyor. Önce bir su içelim.
Kesinlikle.
Gerçekten aç mıyız buna bakalım. Gerçekten, gerçekten açsak e, birincisi kan şekerimiz düşmüştür. Yani o yüzden ben genelde meyveyi ö- önerip yanına e, süt, yoğurt veya ceviz, badem gene kan şekerinin dengesi için önermeye çalışıyorum.
Hı hı. Yeşil elma mesela.
E, ama yeşil elma çok önemli tabii.
Hı hı.
E, önerebiliriz ama şu, ben şunu işte deli gibi meyve yemek meyve meyve yemekten bahsetmiyorum. Yani orada bir porsiyondan bahsediyorum.
Kesinlikle. Zaten meyve, bazı meyvelerin kalorisi de yüksek.
Ara öğün yapmak, kalorisi yüksek, mesela incir, incir çok ciddi yenen bir meyve veya mandalina gün beş altı tane yiyen var bir oturuşta.
Kola niyetine sa- çalabiliyor. Hı hı.
Gene incir beş altı tane yiyen var. Arkadaşlar bir incir bir porsiyon meyve. Karpuz kavun çok tehlikeli, çok hızlı yükseltir kan şekerini ve ne kadar yediğimizi aynen.
Evet, evet. Özellikle yazları. <laughs>
<laughs> Yani o porsiyon kontrolü işte çok zor oluyor. Ben genelde karpuz kavunun yanına peynir vermeyi çok severim.
Evet.
Kan şekerini dengelesin diye.
Aha.
Ee, ama porsiyon kontrolü her zaman çok önemli.
Zaten mis gibi olur.
Bir de ara öğün yapmak.
Kesinlikle.
Yani şu değil, acıkınca yemek değil de daha acıkmadan, kan şekerini oynatmadan o ara öğünü yapmak gerçekten çok önemli.
Aha. Evet.
Bu şekilde.
Şimdi hocam son sorum olarak şunu sormak istiyorum. Özellikle stresli insanlar, birisi ben.
Hı hı.
<laughs> Stresli insanlar eee, ne yapması lazım? Çünkü kortizol hormonu denilen bir hormon var.
Hı hı.
Onu da biraz açıklarız şimdi.
Evet.
Hani özellikle stresi eee, ne yapmamız lazım? Nasıl yenmemiz lazım? Bu kortizol hormonundan nasıl uzak durmamız lazım? İlk önce kortizol hormonu nedir? Onu eee, sorayım ben size. Kortizol hormonu nedir?
Şimdi kortizol hormonu stres hormonu.
Aha.
Bu vücudun, e, aşırı stres anlarında salgıladığı bir hormon ve, e, günlük iş yaşamının için artık strese çok maruz kalıyoruz.
Evet.
Bu yüzden artık o stres bizi işte kas yıkımı, yağ yapımı, işte bu, bu konuda biraz emm, riskli duruma sokuyor.
Vücut kitleniyor bir nevi değil mi?
Hatta vücut kilitleniyor.
Artık her hiçbir şey almıyor.
Yani ben hiçbir zaman, her zaman danışanlarıma da söylüyorum. Buraya kilo veremeyeceğim kafasıyla gelmeyin çünkü strese sokuyorsunuz vücudu.
Evet, evet, evet.
Yapmayın.
Kesinlikle.
Evrene gönderdiğiniz mesaj, ben de bunu, bunu böyle kullanmayı seviyorum. Çok önemli. Yani orada ya ben kilo verebilecek miyim, veremeyecek miyim gibi değil ki de. Siz elinizden geleni yapın. Eee, gerisi, ha, <chuckles> gerisi zaten her zaman bakış açımız iyi olduğu müddetçe zaten, eee, düzenli de beslendiğiniz müddetçe bir şeyler iyiye doğru gidiyor.
Gerisi takdir ilahi. <laughs> Aha.
Gene sporda hocam karbonhidrat sisteme bağlı olarak belirli aralıklarda durmamız çok önemli.
Kesinlikle.
Gene, emm, o yüzden, eee, eğer fazla spor yaptığımızda da kortizon fazla salgılanıyor ve kas yıkımına gidebiliyoruz.
Hı hı. Yani en fazla kaç saat spor yapmamız gerekiyor?
Şöyle, eee, bir saatin üstüne, üstünde yaptığımızda karbonhidrat almamız gerekiyor.
Hı hı.
Eee, ama yani profesyonel sporcular istesek de istemesek de dört saat spor yapanlar var.
Bir buçuk, bir buçuk iki saat oluyor bizde özellikle mesela.
Evet, profesyonel sporcularda. Tabii yapıyorsak araya bir karbonhidrat sokmanız gerekiyor ve kan, ay kan değerleri, kalp atımızın hep belirli aralıklarda tutmamız gerektiğini düşünüyorum.
Aha.
Eee, üzerine çıktığımızda, yani pro-, her sporcu için bu aralık değişir, o yüzden bir aralık vermeyeceğim. Üzerine çıktığımızda kas yıkabiliyoruz. Yani bazen fazla spor yapmak da bizi çok etkileyebiliyor.
Hı hı.
Eee, o yüzden ben yeterince, sen daha iyi bilirsin hocam ama ben yeteri düzeyde kalması gerektiğini, yani aşırı değil, az değil, düşük değil, yeteri düzey.
Evet. Ya biz de zaten onu öneriyoruz. Genellikle genellikle zaten e, fitness spor salonlarında eğer telefonla uğraşmıyorlarsa bir saate, bir buçuk saate en fazla, bir buçuk saate bitiyor.
Hı hı.
Biz mesela ben dört yıldır yapıyorum bu işi.
Hı hı.
Hani bizim girdiğimiz aralıklar, girdiğimiz setler body'de biraz değişiyor.
Tabii.
Hani normal spor dallarında belki bir saate geçmeyebilir ama biz hani girdiğimiz zaman en fazla ama bizim de bir buçuk saat oluyor. Normal yeni başlayanlar olsun, orta seviyede insanlar olsun genellikle zaten bir saatte biz de bitirmeye çalışıyoruz. Çünkü hani yeni başlamışsınız zaten çok bir kas kütleniz yok, çok bir çalışmaya gereğiniz olmuyor. Fazlası daima zarar. Daima zarar arkadaşlar. O yüzden genelde bir saat, bir, en fazla bir buçuk saat. Eğer biraz daha ileri seviyeseniz bir buçuk saate geçmiyorlar hocam.
Evet, genel olarak çok geçen taraftar değiliz.
Dinlenme aralığını zaten çok uzatmıyoruz.
O kısmını sen biliyorsun hocam.
Değil mi?
<chuckles> Evet, o kısmı sen.
Kesinlikle. Oraya fazla girmeyelim zaten.
<chuckles>
Özellikle bizim düşmanımız olan kortizol hormonundan uzak duruyoruz. Stresten uzak duruyoruz.
Stresten. Hı hı.
Fazla antrenmandan özellikle uzak duruyoruz.
Bu stres konusunda bir şey daha değineceğim.
Tabii hocam.
Sporcularda oksidatif stres çok fazla. Eee, bu durumda met-, e, bağışıklığın düşmesine neden oluyor ve bağışıklık şu an bizim için çok önemli.
Aha.
Yani kas yapımında da bağışıklık çok önemli.
Bunu yapmamız için ne yapmamız lazım?
Eee, yani renkli beslenelim. Meyvemizi, işte genelde meyveden çok kaçıyor sporcular. Sen daha iyi biliyorsundur, çok görmüşsündür.
Evet, evet. Biraz öyle oluyor öyle.
Meyvemizi yeterli yemeyi bilelim. Eee, sebzemizi mesela sebzeden de çok kaçanlar var. İşte sebze yemeyeyim, işte domates yemeyeyim, şeker var diyenler var.
Hı hı.
Ne yazık ki bu iş böyle değil. Bağışıklık sistemimiz de çok önemli. E, her besin grubundan bulunduralım tabağımızda. İşte orada proteinimiz olsun, karbonhidratımız olsun, e, atıyorum sebzemiz olsun, belki meyve konulabilir. İşte kakao çok önemli.
Evet.
Bu arada e, az önce değinmedim. Kakaoyu da bulundurabiliriz ve çok yüksek magnezyum içeriyor ve, e, kas kasılmalarını dengeliyor.
Ha, çok iyi.
Evet, o yüzden, e, kramp girmesini önlemek için yulaf ezmesi gene, kakao, kabak çekirdeği çok önemli.
Özellikle kramp girmelerde. Hı hı. Evet. Yulaf ezmesinin içine falan atabilirler değil mi hocam? Hani mesela yulaf, yulaf ezmesi çeşitlendirmede falan özellikle.
Evet evet, yulaf yaparken kakaoyla tabii tabii kullanabilirler.
Bilgiler.
Ee, tabii kabak çekirdeği kullanılabilir.
Kaçırmayın.
Yani magnezyum içeren gıdaların sporcularda kullanılması çok önemli.
Evet. Aha.
Bir de yüksek antioksidan seviyeye sahip. O yüzden, e, kas hasarını da önlüyor.
O süper.
Eee, evet, o yüzden kakaoyu bol bol kullanabiliriz.
Bak bu bilgiyi ben de bilmiyordum.
<chuckles>
Beraber öğrenmiş olduk arkadaşlar. Mutlaka uygulamaya çalışın. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kafanızı ağrıtmamışsınız umarım.
Çok keyifliydi. Yok, yok.
<laughs> Güzel.
<chuckles>
Umarım arkadaşlar sizlere de faydalı olmuştur. Hani özellikle bu değinmiş olduğumuz konular zaten genellikle bana gelen sorulardı, yapılan yanlışlardı. Umarım e, anlamışsınızdır. Umarım e, aklınızda başka bir soru kalmamıştır. Yine kalmışsa mutlaka yorumlara yazın. Hocam da isterse tekrar başka bir konu, başka konu başlıklarıyla e, yine karşınızda oluruz.
Tabii ki. Her zaman.
Umarım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza güzel bir like atıp görüşlerinizi mutlaka yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Sorularınız varsa da aynı şekilde. Instagram'larımızı zaten alta bırakıyorum. Asiye hocamın da e, benim de. Oradan bizi takip etmeyi unutmayın. Yine mesajlar yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.